Putin'in son üç senedir savaştaki başarıları ortada. Fakat burada çok tehlikeli bir hadise var. Versay düzeninden bahsettim biraz önce. Burada aslında tuzağa çekilen Türkiye. Şimdi NATO'nun bitirileceğini ve NATO'dan Türkiye'nin çıkartılacağını açıklamıştı. Avrupa'nın bir kendi güvenlik yapılanması var. Türkiye'nin buraya müracaat olduğu halde Türkiye'yi bu güvenlik yapılanması için almadılar. NATO'nun koruma kalkanı kalktığı andan itibaren Türkiye ne Rusya'ya, ne İran'a, ne Çin'e, ne Avrupa'ya, ne de A B D, ne de Araplara yaranabilir. Türkiye'yi kalkan, yani kalkan manevi olarak kalkan demek istediğimiz tabii ki bir askeri operasyon ama NATO üyesi olmasının getirdiği avantajları kullandı. Maalesef burada eğer NATO, ki çok dikkat çekici bir açıklama var Almanya'dan. Amerika Birleşik Devletleri NATO'dan çıktığı takdirde Almanya, çok dikkat edin, ve Fransa NATO'nun bayraktarlığını yapacaktır diyor Alman Başbakanı. Ne